Merhaba, bize bak Zeynep.
Vadisi sanırım.
Zeynep bugün televizyon izliyor. Televizyonda ne var?
Öyleyse ağaçların arasından gideceğiz.
Akıllı tavşan varmış. Akıllı tavşanı mı izliyor? Bisikletine binmiş akıllı tavşanı izliyor. Akıllı tavşan çok mu güzel? Çok akıllı bir tavşana benziyor değil mi?
Yine patikayı takip ederek yokuş yukarı çıkabiliriz.
Ormandaki bütün işleri yapıyor akıllı tavşan.
Bir ses duyuyorum. Uğultu gibi. Gitgide yaklaşıyor.
Sen çok seviyorsun akıllı tavşanı.
Bu bir arı
Ayıyı da bisiklete bindiredi. Hadi ayıcığını da bisiklete bindiriyor ya. Aferin ya. Bir ayıcığıyla beraber televizyon izliyor Zeynep ya. Zeynep'in canı çok sıkılıyor ya. Halının üstüne doğru gel. Yer soğuktur. Ayakların üşür. Ayakların üşür. Ayağında çorap da yok. Sen çoraplarını niye çıkardın? Zeynep, sen okula gideceksin mi? Gidecekmiş ya. Ayıcığını da götürecekmiş okula. Ayıcık da mı okula gelecek? He?
Bidi bidi bidi.
Ayıcıkla beraber mi gideceksiniz? Ayıcıkla beraber mi okula gideceksiniz?
Mama.
Ay, Zeynep öpücük verdi bize. Hadi kapattı. Bay bay yaptı.